De remicol. De abule ta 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 paleo.
Bajaj Pulsar'ın Bajaj Pulsar'ın merak edilen yanlarından bugün bahsedeceğiz. Nasıl yani, ne demek istiyoruz? Şimdi ben internette, işte Facebook'ta olsun, sosyal medya hesaplarında diyelim veya YouTube'da, çeşitli işte forumlarda sürekli şunları görüyorum. İşte tabii herkes biniyor. Ben de mesela on bini geçtim. Bakalım on bin altı yüzdeyim. E bunun yok işte lastiği değişmesi gerekiyor. Dişlisi, zinciri değişmesi gerekiyor. Yok servis bakımlarında işte yağ filtreleri bilmem neyi değişmesi gerekiyor. Böyle olunca ya motor da aslında yeni değil, artık bayağı bir kişi öğrendi de ee, ne sıkıntısı oluyor? Honda'nın bilmem neyinki gibi tabii senelerdir bu piyasanın içinde olmadığı için yok işte biz nasıl lastik takalım, zincir dişliği nereden temin edeceğiz, kaç para, orijinali kesin işte oradan aldım, orijinal midir değil midir, yok işte lastik nasıl lastik kullanalım, küçük taksak olur mu, büyük taksak olur mu, çeşitli çeşitli. Yani yedek parça sorunu yok, parçaları var ama ne kullanılacağına dair bir bilinmez var ortada. Yani net şıkır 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 işte yok. Honda'nın değişmesi gereken parça olunca ne oluyor? Gidiyorsun Honda'ya, tak baba şu kodlu parça diyorsun. Adamlar varsa yoksa siparişini veriyorlar, getiriyor, takıyor. Bunda parça var, parçanın var olduğunu bir kısım biliyor, diğerleri bir kısım bilmiyor, bir kısım da parçayı buluyor internette. Ulan acaba hakikaten orijinal mi değil mi diye şüphesi var. Hani bir bilinmez yani. Bilinmez. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Ben tabii birçok parça değiştirmedim. Çok şükür motor arıza da yapmadı. Yapmasın da inşallah da.
İşte ben mesela zinciri, dişliyi değiştirdim on binde. on binde motorun zinciri dişlisi biter mi? Bitmez. Ama bunun dişlisi de bitmedi de zincir bitti. Zincir bittiği için ben de güzel kaliteli bir D I T marka zincir aldım. Bunu takarken dişliyi de sıfır takayım dedim. Eski dişliyi de kullanmayayım. Zincir dişli değiştirmiş oldum. Yani zinciri mesela inanılmaz beter. on bin kilometrede ulan nerede her beş yüzde bir zinciri gevşiyordu. Yani her benzin aldığımızda neredeyse zinciri sıkmak gerekiyor yani, bu habire sık sık bu iş böyle olmaz. Şimdi kilerci motorlu araçlardan K M A'dan D I T marka beş yirmi yüz sekiz bakla bunun orijinali, aynı zincir aldım bir tane gold altın kaplama. Ama X-Ring'li aldım. Bunun orijinali O-ring'li X-Ring. Biraz daha yeni çıkan teknoloji, O-ring'in üstüne yapılmış. Daha az sürtünme. X-Ring'li aldık. Taktırdık. Memnun muyuz? Şu ana kadar memnunum. altı yüz kilometre oldu. Daha hiç ellemedik çok şükür. Yorumları okudum. Diğer kullananlar da yok ben altı bin kilometre yaptım, ben on bin kilometre yaptım, bilmem işte yedi bin sekiz bin yaptım daha sıkmadım, on beş bin yaptım sıkmadım diyen var. İnşallah bizimki de öyle çıkar. üç yüz liraya yakın bir fiyata aldık. iki yüz elli üç yüz arası. Dişliyi de servisten aldım, orijinal dişlisi. O da tam bilmiyorum, elli altmış lira bir şey olması lazım işte. Bize bayağı bir paraya mal oldu ama bütün gün bunun üstünde yükümüzü çekiyor. İyi bakmamız lazım. Şimdi sıkıntılar zincir dişliden başka orijinal halinde bu iki bin dördün ilk serisi. Ben ilk Pulsar Türkiye'ye girdiğinde ilk alanlardanım. Ee, iki bin on altılarda mesela lastikleri değiştirdiler. Bunun eski iyice beter halli lastikleri var. Ee, Lastikleri acayip beter. Ha, ben değiştim mi? Hala değişmedim. Yani bir yarıştır, rallidir, yok virajda şu kadar yatayım, bu kadar yatayım. Kasmamız da yok. Biz bunu eğlence olarak da bir zevkine biniyoruz ama genelde amaç üstüne, yani işimizi görmek amacıyla kullanıyoruz. Yani beni zorluyor mu? Tabii ki düzde de zorluyor. Lan bir ani fren yapıyorsun. Mesela kırmızı ışık yanmak üzere, yetişemiyorsun. Geçemeyeceğini anlayıp durmak istiyorsun. Bir asılıyorsun. Arka haydi. Hemen kilitliyor. Hemen kaymaya başlıyor. Yani frene basmışsın, basmamışsın. Tabii ya, lastik yerde kilitleyip kayarken de bir sürtünme yaptığı için tabii ki motoru yavaşlatıyor ama tamamen sürtünmenin yavaşlatması. Yani frenin bir etkisi yok. Lastiği bir şekilde sıkıştır koy. Aynı iş yani hiç. Ama ön fren mesela muazzam, müthiş. Hani belki yeni lastikle de iyice de müthiş olacak ama arka fren yani bastığın anda tamam, yani motorun arka tekerleği kilitleniyor, yerde kayarak devam ediyor. Ani frenlemelerde tabii ki de. Ya bilmiyorum, başka bir ayardan dolayı mı? Yani şimdi lastiği değiştirdik, ne bileyim Michelin taktık, bir şey taktık, kaliteli bir yumuşak hamurlu lastik taktık. Böyle olmayacak demiyorum da hani tahminim yani yüzde elliden fazlasını lastik etkiliyor bu durumun. Bunun sebebi lastik veriyor. Ya varsa Pulsar kullanıp da farklı lastik kullanan arkadaşlar mesela denesinler, bana yazsınlar. Tam böyle mesela yeşil ışık yanıp sönüyor. Hızlı gidiyorsunuz geçeceğim diye. Geçemeyeceğinizi anlayıp kırmızı yanıyor. Frene basıyorsunuz. Nasıl duruyor motor mesela? Benimki kayıyor kayıyor. beş metre dört metre kayıyor. Anca öyle duruyor. Arkada sürekli bir drift havası yani. Yani lastikler sıkıntılı. Onun haricinde benim şuralardan gelen bir ses var. Sürekli cız cız şıkır şıkır şeklinde. Ben bu ön camı sonradan taktırdım. Ondan sanıyordum baştan ama Sonra ondan olmadığını kanaat getirdim. Kendinin küçük bir orijinal siperliği var ya, onun oralardan bir yerlerden geliyor sürekli. Oradaki vidalar mı gevşiyor? Camın kenarında plastiğe bağlayan kısımda ayrılmış. O ayrıldığı için birazcık aralanmış, gevşemiş. Oradan mı şıkır şıkır yapıyor? Yani onun gerçi değeri yirmi lira, şu parçadan bahsediyorum. Bunu yirmi lira verip değiştirilir. Parçaları çok ucuz da. Ara sıkıntılı. En büyük sıkıntısı bu sayacağım sıkıntı son sıkıntısı. Ama en büyük sıkıntısı da bu bence.
De remicol. De amule ta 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 paleo.